Türkiye'nin genelinde bugün saat 15.30'da trafikte bir hareketine bakar hayat sloganıyla uygulama başlatıldı. Nedir bu? Daha önceden yayalar için kırmızı çizgi, yayalara öncelik verilmişti. Bugün de sürücüler ve sürücü koltuğunda oturanlar için emniyet kemeri takma bilinçlendirmesi için bugün uygulama yapılacak ve hem Sakarya Valisi hem de Sakarya İl Emniyet Müdürü bu uygulamaya bizzat katılacaklar. Tabii sürücüleri uyarırken bir yandan da gördüğünüz gibi burada yeşil fidanlar da dağıtılacak. Bu Orman Genel Müdürlüğü'nden hazırlanmış bu sürücülere bunlar da ikram yapılacak. Çünkü hayat her zaman yeşil olsun, yeşil kalsın diye.
Ha, yazıştım. Evet, iyi misin? Ha? Bir daha bak, dün de ağaç bayramıydı. Bir daha verelim. Ağaç dikersiniz. Kendi adınıza.
Çok teşekkür ederim.
Tamam.
Çok sağ olun.
Kendinize iyi bakın. Hadi sağ olun. Hayırlı günler. Nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun, teşekkürler. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
İyi, teşekkür ederiz. İsminiz ne?
Fatih.
Fatih Bey, kemeri takmışsın.
Buyurun.
Bravo.
Her zaman takıyoruz.
Ya kemer takınca ne oluyor?
Kendi güvenliğimiz için.
Hayat koruyor.
Aynen öyle.
Değil mi?
Aynen öyle.
Hayat koruyor. Peki.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederiz ya.
Sağ olun.
Bu da dün ağaç bayramıydı.
Evet efendim. Emeğinize saygılık, sağlık diyelim biz.
Kampanya var biliyorsunuz. Ağaçlandırma önemli bir konu.
Sağ olun.
Bunu da dikersiniz inşallah, tamam.
İnşallah. Tabii tabii bahçeye dikeriz.
Hadi.
Kolay gelsin.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Bu hem yaralamalı hem ölümlü kazalarda yaralama ve ölümü %60 azaltıyor. Önemli bir konu. Ya bugün de böyle bir çalışma yapıyoruz.
Doğru söylüyorsun.
Farkındalık çalışması.
Evet, çok iyi.
İnşallah takmayanları da buradan uyarmış olalım.
İnşallah.
Herkes araca binince taksın, değil mi?
İnşallah. Evet.
Evet. Sizi tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Bak bilinçlisiniz.
Sağ olun.
Maske verelim. Bu da farkındalık çalışmalarımız.
Sağ olun.
Hanımefendiye de verelim. Hı. Hanımefendi buyurun. Ne?
Ben yazılımcıyım.
Ha, adamım ya.
Evet.
Bak bravo.
<laughs> Besicilik de yapıyoruz. Hayvancılık.
Ha, güzel. Yazılım şey üretiyor musun?
Evet, üretiyoruz.
Ha, uygulama falan geliştiriyor musun?
Evet.
Çok güzel ya. Siz?
Ben şoförüm, dayısıyım ben.
Dayısı oluyorsunuz.
Bu da kız kardeşim.
İyi maşallah ya. Tebrik ederim ya.
Biz de sizi tebrik ederiz.
İyi. Bravo. Hadi. Kolay gelsin.
Sağ olun. Size de kolay gelsin.
Hayırlı günler hadi.
Sağ olun.
Sağ olun.
Annem.
Nasılsın? İyi misin?
Annem bu bizim valimiz.
Evet.
Annem biraz rahatsızdı, onu doktora götürmüştük.
Geçmiş olsun ya. Ha, götürdünüz. Bir sıkıntı yok inşallah ya.
Şimdi eve götürüyorum. Ha. Yok yok, Allah'a şükürler olsun bir şey.
İyi, iyi.
Ya bak kemeri takmışsınız, çok güzel.
Evet.
Kemer önemli.
Teşekkür ederiz.
Kemer takmak trafikte önemli. Binince hemen kemeri takıyoruz.
Aynen evet.
Hem yaralamaları hem de ölümlü kazaları ciddi şekilde azaltıyor.
Evet.
Bugün de bir emniyetimizde, emniyet müdürümüz burada. Bak alay komutanımız burada. Ekiplerimiz burada. Bir farkındalık çalışması yapıyoruz. Yani vatandaşları daha çok bilinçlendirmek için, takmayanları da uyarmak için ve bunun önemine dikkat etmek için, dikkat çekmek için böyle bir çalışma yapıyoruz. Maske verelim. Teyzeciğime de verelim. Bir de evet. Bir de ağaç verelim. Böyle bu fidanı da dikersiniz inşallah. Ha, birisi daha var orada. Maske ver, maske. Tamam.
Teşekkür ederim Sayın Valim.
Ağacı da dikersiniz. Dün ağaç bayramıydı, 11 Kasım.
Evet, çok güzel.
Ağaçlandırma faaliyeti yaptık ama bunu sürekli yapmak lazım.
Evet, çok güzel.
Doğamız güzel, yeşil ama daha da yeşillendirmek lazım, korumak lazım. Tamam. Siz ne iş yapıyorsunuz?
Sayın Valim, biz caddeme serbest spor giyim. Caddemize gelmiştiniz, biz caddemizde oturmuştuk, sizle muhabbet etmiştik.
Spor giyim üzerine. Ha, evet evet tamam. Doğru diyorsunuz.
<laughs> Evet.
Evet. Spor giyim üzerineydi, doğru.
Evet, evet.
İyi. Allah kolaylık versin ya.
Sağ olun. Size de teşekkür ederim.
Hadi. Hadi. Hayırlı günler. Geçmiş olsun teyzeciğim.
Çok şükür güzel yolculuğumuz.
İyi iyi. Maşallah. Ne iş yapıyorsunuz?
Ben bir bilgisayar firmasında çalışıyorum.
İsminiz ne?
Ercan Akkaya.
Ercan, bravo. Kemer takmışsınız. Tebrik ediyorum. Bugün böyle bir çalışma yapıyoruz.
Tabii uzun yoldan geliyoruz mecbur.
Yani vatandaşlarımızı uyarıyoruz. Biraz bilinçlendirme, biraz farkındalık oluşturma. Kemer takma çok önemli. Allah korusun. Yani kaza Allah göstermesin ama kaza olunca da hem yaralama hem de ölümlü vakalarda ciddi azalma sağlıyor. Yani kemer hayat kurtarır.
Tabii ki.
Dolayısıyla binince kemeri takacağız değil mi?
Her zaman. O alışkanlık zaten.
Ha? Yapıyorsunuz bunu değil mi?
Tabii tabii.
Sayın Valim buradan.
Maşallah, tebrik ederiz.
İstanbul gibi bir yerde oturuyoruz.
Buradan Sayın Valim.
Tebrik ederiz. Maske verelim.
Tamam, sağ ol.
Bir ağaç verelim. Müdür Bey sen var ağacını. Takdim etsene ağacını. Hadi bakalım. Dün ağaç bayramıydı. Kampanya vardı.
Razı olsun.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Ha, ne iş yapıyorsun?
Ben İmam Hatip'im.
İmam Hatip. İyi, güzel. Kurallara en çok siz uyacaksınız ya.
Uyuyoruz, uymaya çalışıyoruz.
Sonra da vatandaşa Allah kaza vermesin ama kaza olunca da kemer ciddi şekilde koruyor.
Amin.
Hem hayatı koruyor hem de yaralamaları önlüyor.
Tedbir.
Hem uygulayacaksınız hem siz İmam Hatipsiniz, anlatacaksınız.
Anlatıyoruz. Anlat.
Bizim de yaptığımız çalışma zaten o bir farkındalık oluşturma, bilinçlendirme.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
İnşallah Takmayanlara da örnek olur bu çalışma.
İnşallah. Teşekkür ederiz.
Dün de ağaç bayramıydı. Siz de bu ağacı inşallah dikersiniz.
Evet. İnşallah, inşallah.
Tamam. Peki. Hayırlı günler.
Okulumuza dikeceğiz. Hayırlı günler, sağ olun.
Okula. Hadi.
Teşekkürler.
Nasılsınız? İyi misiniz? İyi, bravo, kemer takıyorsunuz. Bak bugün kemer çalışması yapıyoruz. Bilinçlendirme, farkındalık çalışması. Ya takmayanlar oluyor. Onları da uyarma, bilinçlendirme. Yani önemli bir konu. Yani bininci araca kemer takma, Allah göstermesin kaza olduğunda hem kazalı hem ölümlü trafik kazalarında yani oranı %60 oranında düşürüyor. Önemli bir konu. Allah kaza vermesin ama olabilir. Dikkatli olmak lazım, bilinçli olmak lazım. Hem kendi hayatınızı hem ailenizi hem de diğer sizinle birlikte yolculuk eden insanları korumuş oluyorsunuz. Bu konuda bilinçlisiniz. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Öğrenci misiniz?
Aynen öğrenciyiz.
Nerede?
Sakarya Üniversitesi'nde Uluslararası İlişkiler.
Bölüm ne? Bu şey maske, uluslararası, bravo siz.
Teşekkürler. Uluslararası ticaret okuyorum.
Ticaret çok iyi bir alan ya. Tebrik ederiz. Kaçıncı sınıf?
İkinci sınıfız.
İkinci sınıf siz? İkinci sınıf. İyi başarılar diliyoruz.
Teşekkür
Allah muvaffak kılsın ya.
ederim.
Dil var mı?
Efendim?
Yabancı dil var mı?
Var tabii.
Ya geliştirin bak geliştirin ha.
Geliştirmemiz gerekiyor tabii ki.
Ya mutlaka bir şeyiniz olsun. Uluslararası ticaret dili İngilizce ama başka dil de olsun ya. Geliştirmek lazım. Dün de ağaç bayramıydı, ağaç diktik.
Teşekkürler.
Doğamız yeşil ama daha da yeşillendirmek lazım. Gençlerimiz çok duyarlı zaten doğaya, değil mi?
Evet, evet, aynen.
Yeşile. Daha da inşallah yeşillendirmek lazım. En büyük hazinemiz doğa.
Aynen öyle.
Tamam, peki.
Teşekkür.
Tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Hadi. Sağ olun.
Farkındalık günü. Bu trafik kazaları bir hareketinize bakar. Yani bir kemerinizi takmanız sizi kazalardan korur. Tabii bunu hem kendimiz bu kurallara uyuyoruz hem de çevremizdekilere uyarıyoruz. Aynı zamanda dün ağaçlandırma bayramıydı. Şöyle bir slogan geliştirdik. Bunun patenti bana ait. Hayat bir hareketine bakar, bir fidan ömrüne ömür katar dedikten sonra size birer fidan vereceğiz. Bunları ekip büyütmeniz için. Nerede fidanlarımız? Fidanlarımız nerede ya? Yetiştir, yetiştir. İki tane yeter mi? Ver bir tane de. Bu arada ben İl Emniyet Müdürüyüm. Fatih Kaya ismim. Hayırlı yolculuklar diliyoruz. Nerede Vali Bey?
Sayın Valim, bugün Türkiye genelinde ve Sakarya'da uygulama, emniyet kemeri uygulaması.
Evet, bugün yani bakanlığımızın başlattığı İçişleri Bakanlığımızın Hayat bir hareketine bakar kampanyası. Güzel bir çalışma. Emniyet kemeri konusu önemli bir konu. Allah trafik kazası göstermesin ama olabiliyor. Bu kadar yoğun trafikte, yoğun araç trafiğinde. Dolayısıyla önemli bir konu. Bilinçlendirme çalışmaları yapıyoruz. Vatandaşlarımızı uyarıyoruz. Farkındalık oluşturuyoruz. Emniyetimiz, jandarmamız, bütün birimlerimiz bugün bu faaliyeti yapıyor ama sürekli yapıyorlar. Bugün de sürücülerimiz genel olarak gördüğümüz kadarıyla kurallara uyuyor. Uymayanları da buradan uyaralım. Önemli bir konu. Özellikle yaralamalı veya ölümlü trafik kazalarında oranı %60 azaltıyor. Bu da ciddi bir oran. Yani
Hayata bağlı emniyet kemeri sonuçta, yani onu bağlamak gerekir yani.
ya hayata bağlıyor tabii, hayata tutunduruyor. Önemli bir konu. Vatandaşlarımızın duyarlı olması lazım. Buradan bütün vatandaşlarımıza da çağrı yapıyoruz. Lütfen aracınıza binerken ilk olarak emniyet kemerinizi takın. Çevrenizdeki vatandaşları da uyarın. Eğer yolcunuz varsa yolcunuzu uyarın. Hayata bağlanın, hayata tutunun. Bugün de bu çalışmayı yaptık. Hem maske dağıttık hem de farkındalık oluşturacak broşürler, çıkartmalar dağıttık. Ama bu çalışmalar sürekli olarak devam edecek. Bakanlığımız bu konuya haklı olarak çok dikkat çekiyor. Yani trafik kazalarında önemli unsurlardan birisi bu konu. Dileriz hiç kaza olmasın ama kaza olduğunda da az önce belirttiğim gibi yaralamayı ve ölümü ciddi şekilde azaltan bir unsur. Dolayısıyla trafik konusunda önemli bir konu. Gerek yayaların geçişinde sürücülerimizin dikkatli olması, hız konusunda dikkatli olması, sağlıklı bir şekilde, dinlenmiş bir şekilde yola çıkmaları önemli ama az önce belirttiğim gibi arabaya bindiğinde ilk olarak o tık sesini duymamız hayata bağlanmaları için gerçekten önemli bir husus. Dolayısıyla bu çalışma inşallah hayırlı neticeler verecektir. Vatandaşlarımız, sürücülerimiz, araç sahiplerimiz veya toplu taşıma yapan bütün şoförlerimiz bu konuda daha dikkatli olacaklardır, daha bilinçli olacaklardır. Burada emniyetimiz, jandarmamız, diğer birimlerimiz çok sağlıklı bir çalışma yapıyorlar. Çok koordineli çalışıyorlar. Sakarya'mız o açıdan da şanslı bir şehirlerden birisi diyebilirim. Burada inşallah hem bu tür çalışmalar hem de diğer alanlarda vatandaşlarımızı bilinçlendirmeye dönük daha güvenli trafik ve can kaybının olmadığı daha sağlıklı, huzurlu bir ortam oluşması için tür çalışmalarımız da inşallah devam edecek. Gönül ister hiçbir kaza olmasın, ölümlü kaza olmasın, yaralamalı kaza olmasın. Ama her geçen gün trafiğe çıkan araç sayısı artıyor. Araç kullanma ihtiyacı artıyor. Dolayısıyla bu da hayatın kaçınılmaz bir gerçeği. İnşallah bu tür çalışmalar daha faydalı olur. Vatandaşlarımız daha bilinçli olur, daha bilinçli hale gelir. Ve bu topyekün seferberlikle inşallah daha hayırlı, daha güzel neticeler almış oluruz. Ben bütün ekiplerimizi tebrik ediyorum. Bütün çalışanlarımızı tebrik ediyorum.
İnşallah her şey Sakarya'mızın huzuru, güvenliği ve daha mutlu, yaşanabilir bir şehir olması. İnşallah bu çalışmalarımız devam edecek. Ben teşekkür ediyorum.
Sayın Valim, <clears throat> bilincin artırılması için bugün uygulama başladı. Tabii bu sürecek, haftalarca sürecek.
Evet.
Bunun yanında fidanlar toprakla buluşsun diye sürücülere de onlar da.
Evet. Yani o da önemli bir konu.
Evet.
Doğru hatırlattınız. Dün malum Ağaç Bayramı'ydı. Sakarya'mızda hedefimiz bu sene, sadece bu sene 2,5 milyon fidanı toprakla buluşturmak. Dün törenini yaptık Kuzey Marmara Otoyolu'nun çevresinde ki bu otoyolu dünyanın en yeşil otoyollarından birisi. Şimdiye kadar 5 milyon fidan diktiler. Toplumun bütün kesimleri bu konuda çok duyarlı. Ben özellikle gençlerimizin çok duyarlı olduğunu görüyorum. Haklı bir duyarlılık. Dünyada malum iklimden kaynaklanan bir iklim krizi var. İklim değişikliklerinden kaynaklanan. Ya bunun birçok nedeni var ama önemli nedenlerden birisi de ülkemiz çok şükür son yıllarda ciddi çalışmalar yapıyor. Orman varlığını artıran nadir ülkelerden birisi ama dünyada orman varlığının giderek azaldığını, değişik amaçlarla orman alanlarının kesildiğini ve gerek yerleşim gerek tarımsal veya diğer faaliyetler için feda edildiğini görüyoruz. Bunun da iklim değişikliğine ciddi bir katkısı var. Yani iklim konusunda bunun da sonuçlarını dünyanın değişik yerlerinde görmek mümkün. Ülkemizde de görülüyor. Yani aşırı yağışlar, ani yağışlar, sel afetleri ve benzeri afetlerle, sıkıntılarla karşı karşıya kalabiliyoruz. Ülkemiz bu konuda çok hassas. Hem 11 Kasım'ı Ağaçlandırma Bayramı Sayın Cumhurbaşkanımız ilan etti. Yani buna önemli bir vurgu. Ağaçlandırmaya verilen önemli bir destek bu. Aynı zamanda biliyorsunuz Paris Sözleşmesi'ni onayladı Türkiye. Dolayısıyla özellikle doğanın korunması noktasında ciddi bir adım atmış oldu. Yani bu kapsamda ilimizde ciddi bir orman varlığı var. Ve son derece yeşil. Dün de vurguladım. Bizim en önemli hazinemiz nedir derseniz doğamız deriz, yeşilimiz, ormanlarımız. Bunu göz bebeğimiz gibi herkesin koruması lazım. Artı bu tür çalışmalarla üstüne daha da koymamız lazım. Yeşil varlığımızı daha da artırmamız lazım ve bütün sektörleri de ona odaklı planlamamız lazım. Yani sanayi diyoruz, yeni nesil sanayi. Turizm diyoruz, yeni nesil turizm. Tarım diyoruz, akıllı tarım. Dolayısıyla bütün bunlarda yeni nesil anlayışla, yeşil anlayışla, yeşili ön plana çıkaran anlayışla doğamızı etkilemeyecek şekilde, kirletmeyecek şekilde bütün bu sektörleri de ona göre bir bakışla, bir vizyonla planlamaya çalışıyoruz. Amacımız da inşallah Sakarya'mız dünyada bu alanda zaten yeşilliğiyle, doğal güzellikleriyle temayüz eden bir şehir, ön plana çıkan bir şehir. İnşallah bu tür çalışmalarla da daha yeşil alanları daha fazla artırıp daha yaşanılabilir bir kent olup Dünyada bu alanda temayüz etmiş, ön plana çıkmış marka şehirlerden birisi olacaktır. Bundan da eminim. Bugün de iki kampanyayı da birleştirmiş olduk. Emniyet Müdürlüğümüz de çok güzel düşündü. Hem kemer takma konusunda, emniyet kemer takma konusunda bir farkındalık oluşturalım, bilinçlendirme yapalım. Hem de aynı zamanda çok kıymetli olan ağaç dikme, fidan dikme konusunda da bir vurgu yapmak için fidan dağıttık. Bence çok anlamlı oldu. Arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. İnşallah daha güzel yaşanabilir, yeşil bir Sakarya diyoruz. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.